Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane interaktif video üzerinden size bir sunum yapmak istiyorum. Şurada 737-800 NG'nin yakıt transferi. Sol kanattan sağ kanata. Şurada gördüğünüz başüstü panel. Şurada gördüğünüz yakıt ikmal paneli. Şu anda çalışan gözüken booster pump sol kanattaki main tanktaki. Ne yapıyor bakın, feed hattına yakıtı besliyor. Şu anda Engine Fire Shut-off valve'lar kapalı olduğu için öyle düşünebilirsiniz. Veya eş level'lar. Onun için motora yakıt gitmiyor. Bakın burada transfer valve'ı açtık. Transfer valve'ı açınca şimdi nereye? Refueling hattına yakıt göndermiş olduk. Şu sağ tank gördüğünüz gibi boş. Buraya yakıt ikmali yapacağız. Sol kanatta yakıt dolu. Bakın yavaş yavaş dönüyor. Şimdi şöyle kısaca bakarsak yakıt ikmal panelinden ne yaptık? Center tank'ın main tank 1 numara, yani sol kanattaki. Bu da center tank'ın fill valve'leri kapalı. Main tank 2'nin yani sağ kanat yakıt tankının fill valve'ı açık. Şunlar da fill valve'lerimiz. Şu anda işte sağ tarafla buradaki gördüğünüz sol tarafla pardon center tank'ın fill valve'leri kapalı. Ne yaptık? Şu anda pause yaptım interaktif videoyu. Booster pompları çalıştırarak nereden? Başüstü panelden. Bakın sol tanka ait iki tane booster pump switch'i. Ne yapıyor? Bunları döndürüyor. Sonuçta şuradan feed hattına yakıtı gönderiyoruz. Transfer valve açmışız. Bakın şurada. Transfer valve de açık. Crossfeed valve, özür dilerim. Transfer valve diyorum. Crossfeed valve açmışız. Niye? Solla sağ sistemi birleştirmek için. Niye? Çünkü sağ tarafa yakıt ikmali yapacağız. Yakıt transferi yapacağız. İkmal demeyelim, yanlış kelime oldu. Buradan da getirdik. Sonra şurada gördüğünüz transfer valve açıyoruz. Transfer valve de sağ tarafta sağ kanadın ön sparına yakın bir access panelden açarak oraya ulaşabiliyoruz. Bu manuel açılıyor. Yani şu gördüğünüz ikmal panelinin biraz yakınında. Açınca ne yaptık? Feeding hattını yani besleme hattını ikmal hattına yani refill hattına bağlamış olduk. Refill hattını bağlayınca buradan da hangi fill valve açarsak ki örnekte sağ main tanka yakıt transferi yapılması isteniyor. Dolayısıyla yavaş yavaş yakıt alıyor. Şu sarı ile gördüğünüz ki şu center tank bakın dolu gözüküyor.
Şuradaki yakıtı da buraya transfer ediyoruz. Gene devam edelim videomuza. Bakın bu şekilde görüyorsunuz seviye eşitleniyor. Yani unbalance durumundan kurtuluyor. Bakın şu valve açıktı. Şimdi bunu ne yapacağız? Kapatacağız. Kapatacağız ki iki main tank arasındaki yakıt miktarı yaklaşık yakın olsun. İşte burada tabii dijital olarak indikatör, yakıt ikmal indikatöründe şöyle bir göstermiş. Rakamsal olarak yok ama şöyle tabii sonuçta interaktif video bu. Uçaktaki birebir görüntü değil. Devam ettirelim bakalım videomuzu. Onu close yaptı. Close yapınca artık sol kanat tankından sağ kanat tankına yakıt transferi durdu. Şimdi ne yapacağız? Bir de transfer valve'ı kapatacağız. Transfer valve'imiz burada bakın. Şurada. Bakın onu da kapattı. Kapatınca ne oldu? Feeding hatta. Feeding hat niye diyoruz? Besleme hattı. Ne anlamda besleme? Motorları artı APU. Bunlar fire shutoff valve'i de temsil ediyor olabilir. Veya HP lever'lar da olabilir. Dolayısıyla onlar close. Çünkü motor çalıştırmaya ihtiyacımız yok. Sadece örnekte bize ne yapıyor? Yakıt transfer olayını gösteriyor. APU'nunki de burada. Bakın APU'nun yakıtı. Dolayısıyla feeding hat dediğimiz motorlara ve APU'ya yakıt gönderen hat. Burası da şu işte refueling coupling'in olduğu yer. Refuel defuel coupling'in olduğu yer. Öyle düşünebilirsiniz şurayı. İşte yakıt arabası buraya bağlanıyor normalde. Sonra biz fuel valve'ları açıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu şekilde yakıyoruz. Boeing 737 NG serilerinde otomatik yakıt alımı yok. Muhakkak gözle takip etmemiz lazım. Ne kadar yakıt alacaksak o şekilde indikatörlerden takip edeceğiz. Şurada bir switch'imiz var. Test switch'i. Sonuçta bu switch toggle 3 pozisyonlu. Center position dediğimiz orta kısım off'ta. Yukarı alırsak indikatör testlerini yapıyor. Aşağı alırsak da şu switch'i Boeing 737'de çalışan arkadaşlar da hatırlarlar belki. O yakıt ikmal panel kapağını açtığınız zaman o açılan bir rodun üzerinde proximity switch vardır. O rod açıldığında, yani panel, access panel açıldığında o switch kontak kapatarak ne yapar? Yakıt ikmal sistemine elektrik gönderir. Ki ondan sonra işte bu fuel valve'ları açtırabilelim. Dolayısıyla zaman zaman o proximity switch uçağın dışında olduğu için korozyona Devamlı adaydır. Zaman zaman onlar çalışmayabiliyor. O zaman ne yapıyoruz? Buradaki switch'i aşağı alarak o proximity switch'in yapmadığı veya yapamadığı görevi bypass ediyoruz aşağı alarak. O şekilde kullanılan bir switch. Boeing'in hataları demeyelim de işte eksikliklerinden veya sistem olarak geliştiremediklerinden biri. 37 klasiklerde de aynı şekilde zaman zaman sıkıntı yaratırdı. NG'lerde de maalesef böyle. Dolayısıyla bunları tanıdık. Bakın bu sol, bu da başüstü panel, P5 panelinde, overhead panel dediğimiz iki tane booster pump switch'imiz. Şu anda tabi on pozisyonda ki şunları çalıştırıyordu. Bunlar ne yapıyor? On yaptığınız zaman booster pump devreye girdiğinde sonra belli basınç geldi. Şuradaki low pressure lambaları sönüyor. Şu sağ ana kanat için main tank 2 dediğimiz şu. Bu da center tank için kullandığımız kısım. Crossfeed valve'imiz zaten şu anda halen açık. Crossfeed valve açıksa şurada da ne yapıyoruz? Mavi, blue renkli bir lambanın yandığını görebiliyoruz. Devam edelim. Halen booster pumplar çalışıyor. Transfer valve'imiz kapalı. Bakın şimdi ne yaptı? Crossfeed valve'i kapattı. Dolayısıyla sol tarafta sadece yakıt basıncı var. Sol sistem dediğimiz. Sonra ne yapacağız? Artık işimiz bitti. Sol tanktaki booster pumpların switchlerini kapatacağız. Birini kapattık. Sonra birini daha ne yapacağız? Bu şekilde kapatacağız. Evet, o da kapandı. Dolayısıyla yakıt transferi için örnek bir şekil gördük. Şunları anlatmayı unuttum. Bunlar da tanklar dolduğu zaman mavi olarak yanan lambalarımız. Tankların dolu olduğunu gösterir yandığı zaman. Aynı zamanda push to light test özelliği vardır. Üzerine bastığınız zaman lamp test anlamında, yani lamba faal mi değil mi anlamında yapılan bir testtir o. Dolayısıyla bunlar da yakıt tankları dolduğunu bize yanarak gösteren indikasyon lambalarıdır. Çok basitçe anlatılmış ama güzel bir interaktif video. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gene 320 ailesinden yayınlarımıza devam.